Hayat hızla akıp gidiyor. Öyle ki insanlar zaman denilen bir akış içinde ihtiyaç ve isteklerini elde edebilmek için bitmek tükenmek bilmeyen bir arzuyla yaşamlarını sürdürüyor. Neyin ihtiyacımız olduğunu bildiğimizi düşünüyoruz ve bu ihtiyaçlarımızı karşılamak için sürekli bir şeylere sahip olmaya çalışıyoruz. Her yeni sahip olduğumuz şey bize heyecan veriyor. Yeni bir şeye sahip olmanın hazzını yaşıyoruz. Ama bir süre sonra o sahip olduğumuz şeyi isterken ki ilk düşüncelerimiz ortadan kayboluyor. Sahip olduğumuz yeni şeyleri amacına uygun biçimde kullanmıyoruz. Bu durum sürekli tekrarlanıyor ve her tekrarlandığında aynı duyguları yaşıyoruz. Önce heyecan duyuyoruz, sonra da o sahip olduğumuz şeyi etkin bir şekilde kullanmadığımız için üzülüyoruz. Bu problemin çözümünü ise hiç düşünmüyoruz. Tekrar tekrar aynı duyguları yaşıyor ve bu duygu döngüsünden çıkamıyoruz. Belki de başa dönmeliyiz ve bir şeye sahip olma nedenimizi gözden geçirmeliyiz. Hatta bu duygu ve düşüncenin hangi kategoriye girdiğini netleştirip kendimize söylemeliyiz. Nasıl mı? Şöyle, bu şeye sahip olmak istiyorum çünkü bu benim ihtiyacım. Bu şeye sahip olmak istiyorum çünkü bu bir istek. İşte hepsi bu kadar. Gerçek ihtiyaçlarla isteklerimizi birbirinden ayırmayı başarabilirsek, bu duygu döngüsüne girmekten kurtulabiliriz. Bir şeye sahip olmayı arzularken bir ihtiyacımızı gözeterek bunu yapıyorsak o zaman ihtiyaç karşılanmış olur. Ama bu arzu bir istekten kaynaklanıyorsa ve bir ihtiyacı karşılamıyorsa muhtemelen bir süre sonra askıda kalacak ve bizi üzmeye başlayacaktır. İsteklerimizi karşılamayalım demiyorum. O da olmalı. Ama burada vurgulamak istediğim şey, sahip olduktan sonra bizi üzen, etkin kullanamadığımız şeyler. Bu bakış açısı bize sahip olduklarımızdan da verim alabilmemiz konusunda yardımcı olacaktır. İhtiyaçlarımızı karşılayan şeylere sahip olduğumuzu fark etmek, elimizdeki kaynakları etkin biçimde kullanmak gibi sonuçlar doğacaktır. İhtiyaçlarımızı karşılayabilecek pek çok imkana sahibiz. Ancak içimizdeki arzular bize ihtiyaçlarımızı karşılayacak şeylerin bizde olmadığını söyleyebiliyor. Oysa gerçekten de yeni şeylere ihtiyacımız olabileceği gibi elimizdeki imkan ve kaynaktan da yeni bir gözle bakarak onları verimli bir şekilde kullanmayı seçebiliriz. Şimdi çevrenizde size ait olan ve etkin biçimde kullanmadığınız her şeye bakın. Bu kaynaklar araç, gereç, eşya, mekan olabileceği gibi insan kaynakları da olabilir. Bunları derli toplu görebileceğiniz şekilde yazın ve o listeye bakın. Hangi kaynakları nasıl kullanabilirsiniz?
Bu sahip olduklarınızı ihtiyaçlarınızı karşılayacak şekilde nasıl dönüştürebileceğinizi düşünün. Bundan böyle bir şeye sahip olmayı arzuladığınızda bu arzunun bir ihtiyaca binaen mi yoksa bir isteğin sonucunda mı ortaya çıktığını sorgulayın. Bu adımları atarak kaynaklarınızı etkin biçimde kullanmayı, ihtiyaçlarınızı karşılamayı, bu konudaki becerilerinizin gelişmesini sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.